Çekiyor musun? Evet. 5 lira kruvasan ve 500 lira kruvasan arkadaşlar, bugün videomuzda bunu deneyeceğiz. Burada 500 lira kruvasanında 500 lira, buna 500 lira verdik. Buna 5 lira, buna 5 lira aldık, tamam mı? 500 lira kruvasan, 5 lira kruvasan.
500 lirayı o yiyecek, 500 lirayı ben yiyeceğim. Adil olduğunu düşünüyoruz.
<laughs>
Evet, fiyat farkını karşılaştıracağız.
Gariban.
Bakalım gerçekten değiyor mu?
Teşekkürler.
<laughs> Abi yalanımız ortaya çıkıyor.
Oo, racon. Racon.
<laughs>
Gerçekten racon.
Bunun üstünde ekstra var bak. Buna 10 lira fazla vermiş.
Bak bende bir tane çilek var.
Abi.
Kanka senin üstüne çilek koymamışlar. <laughs>
<laughs> Ben de üstüne bunu koyarım bak.
Al agam, sen de bunu al.
<laughs> 5 lira kruvasanı deniyoruz. Bakalım fiyat farkı gerçekten değecek mi arkadaşlar?
Evet.
Esat kardeşim, şöyle birazcık sana da bölelim.
Tabii dur. Onu medeni bir şekilde ayırmamız lazım.
Medeni bir şekilde, medeni bir şekilde.
Şöyle bak. Bu taraftan olmaz.
Ama sanki bu bunu hak etmiyor gibi ama siz bilirsiniz abi.
Tutma elin bu, kesme elin sağ elin olmalı.
Dur şöyle.
Böyle
Sanki bu
Aynen, aynen.
tecrübe.
böyle elimle bölmeyi hak ediyor.
Agam. Heh. Bunu böyle ayırırsın bak.
Evet.
Kestiğin el sağ elin, tutacağın elle sol elin olur her zaman. Bak bu bir kültürdür yani. Bunu bilmen lazım.
Bu tatlı sonrası çatalı, bu tatlı çatalı.
Böyle bakıyoruz tadına hemen.
Vay.
<laughs> Senin de iki çatalın varmış.
<laughs> Nasıl efendim?
Hakikaten güzel.
Hakikaten iyidir.
Ama şimdi bunu da deneyeceğiz. 5 liralık beğendim. Güzel. Yenir.
Kaliteli.
Acil durumlarda gider.
<laughs> Bir deneyelim, ben de deneyeyim kardeşim.
Tatlı.
Ben de deneyeyim. Şöyle bölüyorum.
Tabii.
5 liralık kruvasan kesinlikle deniyoruz abi. Güzel, güzel kokuyor, çok güzel kokuyor.
<laughs>
Yüz tepkilerini falan çekmen lazım.
Evet.
Tam bir fiyat performans bu. Tam bir fiyat performans. Mükemmel.
O ne kadardı? 1 lira mıydı?
5 lira.
5 lira.
5 lira.
Bu da 500 liralık kruvasan.
500 lira kruvasanımız.
Çileğini deniyoruz önce. Çilek taze mi?
Deneyelim abi. Taze mi?
Bu çilek muhtemelen Köyceğiz'den toplanmış. O havayı aldım. Çocukluğuma döndüm. Gerçekten harika.
Anaerobik yıkanmış. <laughs> Anaerobik yıkanmış.
<laughs> Ben kahve içmiyorum kardeşim.
<laughs>
Çünkü kahve gelecek. <laughs> Evet, buyur sen de.
Evet Ahmet.
Biz de deneyelim abi.
It's your turn.
Bize şu çıtırlı kısmına bakalım. Bizim çileğimiz yok ama olsun.
Dağıldı. Ben puan kırmalıyız ama.
Güzel. Biraz dağılıyor böyle, parçalanıyor. Çikolatası daha akışkan gözüküyor. Bakalım. Şöyle kameramızı da gösterelim kameramanımıza.
Bam diye düşüyordur.
Böyle güzel bir kruvasan. Hemen deniyoruz abi.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Evet.
Evet, düşünceleriniz nedir?
Kıtır.
Kıtır.
<laughs>
Sadece bu kadar mı?
Çıtır. Çıtır değil yani.
Fiyat farkına değiyormuş arkadaşlar. <laughs>
Şimdi sıra bende. Bir de ben bakayım tadına. Görüşlerimizi sonradan bildiririz. Durmuyor ki kağıdın üzerinde. Evet. 500 lira kruvasan. Biraz daha bükersem bu düşecek. O yüzden hemen tadım testine geçiyorum.
Hemen tadalım abi.
Kruvasanın katmanlarını hissediyorsunuz ağzınızda, değil mi? Böyle bir dağılıyor. Çikolatası akışıyor ağzınızda.
<laughs>
Apışıyor. <laughs>
Ama yani.
Bu annemin bana çocukken yaptığı kruvasanlara çok benziyor.
Değil mi? Değil mi?
Ya.
Şefle görüşmek istiyorum.
Nereli annen senin ya?
<laughs>
Sade mi? Siz bırakın, biz alırız onu. Teşekkürler.
Kahve kameralarımıza yakalandın.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Bir de latte ılık ılık hareketler.
Benim değil, Ahmet'in bu ikisini Ahmet içecek.
Ben iki tane içiyorum.
Yani ben kabul etmiyorum.
Ben çarpı 2 yılım.
Bir yanlışlık olmuş olabilir mi?
<laughs>
<laughs> Kahve konusunda ben sade Türk kahvesi söylemiş erkek gibi.
<laughs> Erkek kahvesi.
Erkek gibi bak, erkek.
Erkek.
Ya sade. Hazırım hayatım. <laughs> Kapatıyorum.
Durun durun.
Güle güle.
Son bir değerlendirme yapalım.
Evet.
10 üzerinden 5 liralık kruvasanımıza kaç veriyorsunuz?
5 liralık kruvasan üzerinden 5 veriyorum.
<laughs>
500 liralık kruvasana ise benim puanım 10 üzerinden 9. Gerçekten çocukluğuma döndüm. Muhteşem bir eser. Vedat Milor bile gözyaşlarına boğulurdu eminim.
Ben içinin birazcık daha yumuşak olabileceğini düşünüyorum. Bu yumuşaklık konusunda 5 liralık kruvasan daha iyiydi.
Bunun için mi?
Aynen. Bu biraz daha böyle kıtırtılı bir kruvasan olmuş.
Evet.
Tercih meselesi tabii. Benim puanım 8. Yumuşak kruvasanımıza 5 liralık kruvasanımıza verdiğim puan da 10 üzerinden 6. Ve fiyat farkına değer.
Çok. Evet.
<laughs> Değer var. <laughs>
Evet, bugünkü videomuz da böyleydi. Değerlendirme için yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Aşağıdan <laughs> unutmayın. Sağlıcakla kalın. <laughs>